Asuman Cankurt'un on bir yaşındaki Yorkshire Terrier cinsi köpeğiyle aralarında kuvvetli bir bağı vardı. Hatta öylesine düşkündü ki Beylis evladı gibi olmuştu. Gözünden sakındığı Beylis dükkanın önünden kaşla göz arasında çalındı. Sahibi köpeğim kalp hastası diyor ve köpeğini bulana ödül vaat ediyor.
O benim evladım, o benim her şeyim.
Tam bir dost canlısıydı. Sevimliliğiyle çevredekilerin de dikkatini çekiyordu. Yanına yaklaşan hırsız kalp hastası zavallı köpeği çaldı ve kayıplara karıştı. Sahibi günlerdir her yerde bebeği gibi baktığı Beylis'i arıyor.
Lütfen kim aldıysa, ne yaptıysa, arayan bulduysa lütfen getirsin.
yirmi üç gün önceydi. Asuman Cankurt Yorkshire Terrier cinsi köpeğiyle dükkandaydı. Beylis isimli köpek o günde kaldırımda oynuyordu. İddia o ki sevme bahanesiyle yaklaşan o kişi köpeği yanına çağırdı ve alıp götürdü.
Ben yirmi üç gündür yedi kilo verdim. Herkes biliyor nasıl sevdiğimi. Allah rızası için Allah'a biraz böyle sevgisi varsa o hayvanı getirsinler.
Olayın yaşandığı yer tam da burası. Beylis burada oyun oynuyordu. O sırada birisi onu sevme bahanesiyle yanına çağırdı ve ne olduysa ondan sonra oldu.
Bir müşteri geldi. Yani iki üç dakika bile geçmedi. Adam buradan geliyor, sonra videoda gördük biz. Çağırıyor, elinle çağırıyor. O da insanları seven bir köpek. Onun peşine gidiyor, kapıyor, kaçıyor.
Sahibi ona, o sahibine çok düşkündü. on bir yaşındaki zavallı köpek üstelik kalp hastasıydı. Cankurt gözü gibi bakarken bir daha Beylis'ten haber alamadı.
Kalp hastası. Ve ilacı almadan o hayvan mümkün değil yaşayamaz. Allah rızası için Allah'tan korkusu varsa getirsin. Ya şuraya bıraksın, versin birine. Ondaysa versin birine. Ben şikayetçi değilim, şikayetçi olmayacağım. Hiçbir zaman olmayacağım şikayetçi. Yeter ki çocuğumu göndersin.
Asuman Cankurt günlerdir her yerde köpeğini arıyor. Ona dair hiçbir ize rastlayamayınca da işte bu ilanları bastırdı. Ve bu ilanları her yere astı. Asmaya da devam ediyor. Onun can dostunu bulana da ödül vaat ediyor.
Ben yapıştırıyorum, yırtıyorlar. Bunu muhakkak bu alan yap, yaptırıyor. Yani ne harcadıysa onu vereceğim ben. Biraz da para da istiyorsa parasını da vereceğim. Yeter ki can dostumu getirsinler.